Limonu çıksın bir önce. Hadi bakalım. Oo, bir krep, iki krep. Aa, ağzına bak bak bak. <laughs> Şişire şişire yiyor ağzını.
Hey Hamide, hani bana krep?
Siz bana bakın şimdi.
Aa, sakın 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 yapma ya, yapma ya, yapma ya. Doymazsın öyle ya, yapma lütfen ya.
Hadi birer tane daha geliyor krep. Herkese ikişer tane. Two krep.
She said the second one is coming.
Two krep. Two krep. Two. Aha şişirmişler ağzını.
Hocam ben iki tane yine doymam.
Beş kardeşi de yersin sen bak evde beş kardeş.
Beş tane yine doyarım.
Ha, mor. Haydi görüşürüz moruk.
Hadi görüşürüz. Hey.
Mm-hmm. <clears throat> Is that feeling?
Yummy. Ama sizden ben sizden sonra başladım siz yummy. Yummy yummy. Oh.
What's gone?
Yummy yummy.
Hamide bitirdi bizimki.
Aha.
Ben de bitirdim. Ben ondan önce bitirdim.
İyiydi birinci. Ne derler birinci?
İkinci.
First mı?
Aha.
The first.
Edin ikinci. Ben birinciyim.
Tabii ki anneciğim, hep birincisin zaten. Sıcak İdi.
Okay. Bize sıcak dokunmaz.
Evet.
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 Sıcak giyimiz kim ya?
Kes.
Yes.
İdi. Emre kes.
Yes. Ne?
<laughs>
Yummy yummy.
Sıcak.
Oh.
Yeni pişiriyorum.
Okay. Yep.
Al çocuğum. Al. Aç çocuğum. Hiç görmediniz zaten. Hiç.
Hiç beslemeysin ki şu.
Aha. Bak bak bak. Bak dürüm yaptı seninki götürüyor.
Yummy.
Angie. Come Angie. Chocolate crepe. Hadi bakalım.
That's the second one. Good.
It's a yummy one.
You want any fruits or anything? No.
It has fruit in it.